Benim içim yine de pek rahat değil.
Yani benim de o adam hırsız değil, sonunda bir şey vardı kesin yani.
Evet yani mahallede gizli gizli dolaşıyordu falan böyle. Bir şeylerin peşinde oldu kesin yani.
Bakın adam yine mahallede.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu adam kesinlikle bir şeyler çeviriyor.
Aha, hadi takip edelim. Evet, çok hızlı şeyler bulursak komisere haber veririz.
Çok hızlı değil. Silah var.
Oğlum o depoda ne var acaba ya?
Bilmiyorum ama o adam için önemli olduğu kesin yani. Baksanıza.
Peki şimdi ne yapacağız? Polise gidip aynı adamı silahla mı gördük diyeceğiz.
Komiser çok netti. Yani elimize delil olmadan gidersek bize inanmayacakları kesin.
Ne yapacağız?
Depoya bakalım derim.
Bence de mantıklı olur.
Evet, en azından insanları uyarmış oluruz.
Hadi.
Kamyonet hazır mı?
Hazır, kapının önünde.
İyi, iyi. Acele edin. Hepsini dağıtabilmem için 2 tur falan atmanız gerek.
Tamam, az kaldı. Bu kutuları da kapatalım, hazırız.
Biz yukarıdaki mahallede oturuyoruz. Az önce sizi gözetleyen şüpheli bir adam gördük. Silahı vardı.
Peki ne zaman gördünüz bunu çocuklar?
Çok değil, bir 5 dakika oldu en fazla.
Evet, adam bütün her yeri karış karış gezdi. Yani bir daha geleceğinden de eminiz.
Bu yüzden biz de sizi uyarmak istedik.
Aferin, iyi yapmışsınız çocuklar. Ama hadi artık eve.
Biz o adama karşı önlem alacağız. Hadi çocuklar.
Polise haber vermeyecek misiniz?
Evet, polise haber vereceğiz mutlaka. Siz hiç merak etmeyin.
Tamam, size kolay gelsin.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Hadi hadi acele edin. Baskın olmadan taşıyabildiğimiz kadar almamız lazım.
Biraz evvel buradalardı. Allah kahretsin.
Baskına haber almış olmalılar.
Şunları dışarı taşıyalım. Hadi.
Ne oluyor burada? Polisler niye gelmiş?
Yani sizin burada ne işiniz var? Yoksa siz sivil polis misiniz?
Hadi çocuklar, evlerinize dönün.
Bunlar ne?
Burada zehirli oyuncakları yasa dışı yollarla dağıtan adamlar vardı. Ama elimizden kaçtılar.
Millet biz ne yaptık?
Ne oldu çocuklar?
Biz sizi başta hırsız sandık. Böyle silahla depoyu gözetleyince biz de adamları uyardık.
Ne yaptınız, ne yaptınız?
Ya biz ne kadar aptalız ya.
Çok özür dileriz.
Demek haberi sizden aldılar ha? Şimdi de başka çocukları zehirliyorlar. Hadi evinize dönün şimdi. Bir daha da böyle işlere karışmayın, tamam mı? Hadi.
Bu durumu düzeltmemiz lazım.
O koldeki oyuncaklar benim Selin'e aldığım oyuncaklara çok benziyordu. Hepsini mahalledeki oyuncakçıdan almıştım.
O zaman nerede satıldığını biliyoruz.
O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Bu oyuncakçının önünde nöbetleşe gözetleyeceğiz yani. Ve sonuçta oraya mal vermek için bir daha geri gelecekler.
Evet, artık bir planımız var o zaman. Ama benim eve dönmem lazım şimdi.
Benim de.
Ben de anneme haber vereceğim. Yarım saat sonra görüşürüz çocuklar.
Bizim bir şey daha yapmamız lazım kanka.
Biliyorum. Selin'in oyuncakları.
Bu adamlardan biri ya.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Alo Memo kardeşim. Adamı gördüm ben. Şimdi takibe geçiyorum. Ben sana gittiğim yerden konum atacağım.
Tamam kardeşim, dikkatli ol, bize polise haber verip hemen geliyoruz.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Abi şu öndeki aracı takip et.
Ya ama bu çok önemli. Yani adamı yakaladık, konuşmamız lazım komiserle.
Çocuklar bakın tekrardan söylüyorum. Hadi siz evinize gidin. Komiser siz olaya karışmayın diye söylemedi mi? Ha? Siz ne yaptınız? Dinlemediniz sözünü değil mi? Bir de dinlemediğiniz gibi koskoca operasyonu da berbat ettiniz. Ha?
Ama biz öyle olsun istememiştik.
Bu yüzden de plan yaptık ve adamları yakaladık.
Evet, komiserle konuşmamız lazım.
Bakın hala ısrar ederseniz görev başındaki memuru oyalamaktan hepinizi içeri attırırım ha. Hadi evinize gidin.
Alo Memo kanka, yeri buldum. Şimdi sana konum atıyorum.
Ulan yatıp kalkıp bebelere şükredelim ha.
Vallahi hapsi boylamıştık. İrfan, şu plastik tabancaların olduğu koli nerede?
Hepsi burada, bu kolide. Oyuncak silahların.
Bir hareket var mı?
İçeri şu ana kadar sadece bir kişi girdi. O da benim oyuncakçıda görüp takip ettiğim adamdı. Ama bence diğerleri de içeride. İçeri girmek için sizi bekledim.
Bence birkaç tane fotoğraf çekelim. O zaman belki bize inanabilirler.
Evet, başka türlü inanmazlar yoksa.
Burada iki kişi var. Üçüncüsü nerede?
Burada. Beyler, misafirlerimiz var. Gel buraya. Gel.
Bırak abi ya. Bıraksana be. Bırak.
Çık.
Ya bırak.
Komiserim, acil destek lazım. Ya vallahi çocuklar haklıymış ya. Hadi hemen bildiriyorum ben.
Sizin o getirdiğiniz zehirli oyuncaklar yüzünden benim kardeşim hastalandı be.
Evet, siz çok kötüsünüz. Kötülük yapıyorsunuz çocuklara.
Bunun için hapse gireceksiniz.
Yine ben senin kardeşin. Dur. Ay, elim, elim, elim.
Hadi gel. Hadi gel gel. Gel bak buradayım bak. Hop, hop, hop. Hadi buradayım hadi.
Gel buraya.
Acele edin, ekipler hemen harekete geçsin.
Emredersiniz. Ah Memo, ah çocuklar, ben size ne diyeyim?
Gözüm! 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 Gözüm!
Polis!
Anlaşılan bize hiç kalmamış ki burada ya.
Polis bize inanmamıştı. Sen bizi nasıl buldun?
Ya polis inanmamıştı ama ben inandım size. Zaten polisler sizi tanımıyor ki, ben tanıyorum ya. Sizi buraya kadar takip ettim. Sonra da ekiplerden yardım istedim. Aslında tek başıma da hallederdim ama hadi dedim elimden bir kaza çıkmasın. <laughs>
E tabii beş kardeşler takımıyız. Kötülere karşıyız.